Resule uyun emri. Sual. Resulullah'ın emirleri değişmeyeceği için Allahü Teala Resulüme tabi olun buyuruyor deniyor. Peki Hristiyanlık dininin insanlar tarafından değiştirileceğini Allah bilmiyor muydu? Niye gönderdi öyleyse? Cevap. Elbette Allahü Teala Hristiyanlığın değişeceğini biliyordu. Bilmeyen ilah olur mu? Hristiyanlık değişince değişmeyecek olan yeni bir din gönderdi. Eğer İslamiyet de değişecek olsaydı, insanların bozulmuş dinle amel etmesine razı olmaz, yeni bir din gönderirdi. Bunun için İslamiyet'in emirleri arasında dine aykırı bir değişiklik aramak çok yanlış olur. Kur'an-ı Kerim'in açıklaması olan Resulullah'ın emirlerinde bir değişiklik yoktur. Hadis uyduranlar olmuşsa da bunları ehl-i sünnet alimlerinin yazdığı dinin temel kitaplarına sokamamışlardır. Allahü Teala Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz buyurarak Kur'an-ı Kerim'in değişmeyeceğini bildirmiştir. Allahü Teala İslamiyet'i koruyacağına söz verdi. Diğer dinleri koruyacağına söz vermedi. Söz verdiğini elbette korur. Allah verdiği sözden dönmez. O halde İslamiyet değişmez ve değiştirilemez. Resulullah'ın mübarek sözleri İslamiyettir. Resulullah yok sayılırsa İslamiyet yıkılmış olur. Yani Resulullah'ı yok sayanların veya bidat ehli olanların uydurdukları din yıkılmış demektir. Yoksa İslamiyet kıyamete kadar devam edecektir. Dinine bid'at sokturmayan ehl-i sünnet vel cemaat itikadındaki bir taife kıyamete kadar bulunacaktır. Bir hadis-i şerif şu mealdedir. Ümmetimden bir taife Allah'ın emriyle kıyamete kadar hak üzere hareket eder. Meşhur hadis kitabı Mişkat'te, ümmetimden doğru yolda olanlar her zaman bulunur hadisi şerifi de gösteriyor ki, bidat ehli dinimizi kıyamete kadar asla bozamaz. Piyasada bozuk kitaplar pek çoksa da doğru olanları da vardır. Bunları hiçbir kimse yok edemez. Bunların koruyucusu da Allahü Teala'dır. Demek ki Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'i koruduğu gibi hadis-i şerifleri ve doğru yazılmış din kitaplarını da koruyacaktır. Böylece İslamiyet bozulmadan bir taife tarafından kıyamete kadar devam ettirilecektir.